Herkese selam arkadaşlar. Ben Casino Yağmur abla. Bugün iki bin T L'lik küçük bir satın alımla Gates of Olympus'ta başladık yine. Şimdi şöyle hemen bir şey istiyorum. Arkadaşlar bugün Gate of Olympus'tayız. Başta da söylediğim gibi iki bin üç yüz altmış altı T L'lik güzel böyle minnak bir kasam vardı. Bu minnak kasayı bakalım ne kadar katlayabileceğiz ya da ne kadar batacağız, hepsini göreceğiz birlikte. Ee, ama Gate of Olympus'un açık olduğu gününde güzel söylemler duyuyorum ben bu aralar. Ve çok güzel X atıyor var ya, X, X, X'ten konuşamıyorum. Hadi bakalım. Gençler bu arada kanala hala abone olmadıysanız aşağıdan bildirim zilini açıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolara like atıp destek olmayı da unutmayın gençler. Aşağıya Aviator Kraliçesi kanalımın linkini, Discord linkimi, Telegram linkimi, ne var ne yoksa bıraktım gençler. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Hoppa. Aa, çok güzel gitmiyor mu bu K'ler? Vallahi güzel gidiyor. Yeşil. Kupalar, mupalar, yeşiller, meşiller. Yeşilleneydi iyiydi. Şu an o harika. Şimdi kum saati. Yapıştır gelsin. Harika gidiyorsun. Süper gidiyor. İşte bu. Gerçi şu anda daha henüz işte bu olamadık ama bir yüz falan bir çarpı. Olsun olsun, devam gelecek yani, belli oldu. Kesenin ağzını minnak bir şey de açmışsa eğer de de demek ki devamını getirecek. Devamını getirmeyeceğiz ama bu şerefsiz hiçbir zaman vermiyor. Evet, şimdi dört bin üç yüz aslında şöyle dört yüz basasım var. Tekrar ikiden de alasım var. Acayip kararsızım ama ikiden alalım mı almayalım mı? Bak alalım gitsin ikiden de, aman. Yükseltmeye gerek yok. Belli ki ikiden de bir şeyler açık zaten. ikiden biz devam edelim o zaman. Dostlar. Akşam canlı yayındayız yine. Kimler geliyor yayına? Evet. Vallahi yeşiller harika gidiyordu. Şimdi morları atabilirsin. Ya tam morun sırasıydı ama ya. Eteğine tükürem senin dede. <laughs> Var ya ama nasıl yorgunum bugün. Gerçekten dışarıda çok fazla işim vardı. Uzun zamandır zaten real hayattaki işlerim çok fazla aksıyordu. Artık onlara yavaştan başladım. Falan filan derken ara sezonlarda ben bir kıyıyorum işlerden. Ama artık e, işin gerekiyor. Artık Sadece keyfi olarak zaman buldukça oynamaya çalışacağım. Eskisi kadar çok fazla oynayamayabilirim artık ama elimden geldiği kadar vakit yarattıkça artık hastane otoparkı, kantin, mantin, meyhane ne var ne yok her yerde oynarım ben. Bu arada tekrar satın alımımı gerçekleştirdim gençler. Evet, hadi bakalım. üç bin dört yüzden aldık yine. Yıldıza bak. Ay ay. Havalar soğumuyor. Havaların dengesi şaşmış. Bu arada kimler nerede oturuyor, kimlerin memleket neresi, kimler nereden izliyor beni merak etmiyor değilim. Aşağı yorumlara herkes memleketini yazsın bakalım hadi. Güzel bir skala şey yapalım aşağıda yorumlarda. Hoppa. Bombe. <laughs> Ben bir şey bulsam sevinebilirim ki. Yeşil, mavi, mor. Oo. Sen hiç iyi değilsin ama. Vallahi hiç iyi değilsin. Kupayla yüzüğü vermezsen sen hiç alakası var. Sen şimdi veriyorsun. Evet, evet, evet. İşte bu işte. Şimdi sarılar maviler gelsin abi, yapıştır. Yeşil, yeşille sarıyı aynı anda vermesen de canın sağ olsun derim ben. Çok izlerse de. Vallahi billahi verdi. Çok da güzel verdi. Yani bir tık böyle başlangıçta biraz ısındırdı, ısındırmadı değil yine ama dedenin bu zaten klasik duygusalı. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada eee, <laughs> bazıları aptal saptal gerçekten yorumlarda bulunuyor. Bugün Telegram'da bir tane beyni olmayan, kafasının içinde beyni çalışmayan bir kişi eee, şey yazmış. <laughs> Siz izliyorsunuz, para kazandırıyorsunuz. Eee, siz izleyen kişiler hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Geri zekalı. Ebe geri zekalı. Bizim YouTube'da, yani benim YouTube kanallarımda ikisinde de para kazanma özelliği kapalı. Aptal derler adama. iki bin dört yüzden o zaman tekrar alıyorum. iki bin dört yüzden bence bir ufak açıklık var gibi. Bir bana para verip var bilmiyoruz. Bir yerine gidelim. Oo. <laughs> Ama nasıl iyilik veriyor bize. Güzel güzel. Tek taşımızı da kendimiz alalım. Tek taşımızı da kendimiz katlayacağız o zaman. Ver bir tek taş parası çıktı bize.
Sarı gelebilir belki. Mavi of be. O da gelmedi be. Mor ver, kırmızı ver, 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 veriştir, durma dede. Niye gelmedi ya? Gerçi daha dokuz spin var. yedi x koymuşuz kenara. Ver yeşil at X'i derken X geldi ama yeşil gelmedi. Şimdi ver yeşili, ver X'i. Harika gidiyorsun. Bak morla sarıyı da verebilirsin bence. Bence moru da verdin derken onu onun bu. Uaa, ne diyorsun? elli x kaydı gitti. Aa, kaçırdık elli x'i ya. Ama sanki az gel. elli x'i kaçırdık da taç verdi ama ona da X vermedi. Oo, boğa. Ben bırakıp gidemem artık. elliyi de gördük, yüzü de gördük. iki dört yüzden tekrar devam. Niye devam? Aynı betten elli yüz x'i gösterdiği için aynı betten tekrar tekrar satın alım yapıp görmeye çalışacağım. Yani siz tabii yükselterek de görmeye çalışabilirsiniz ama bu benim kendi kendimce taktiğim yani. Zaten bu güzel abi. Kolay kolay da atmıyor. Kaldı ki elli yüz x. Zaten çok fazla yapılan bir insan değilim elli yüz x'i de. Yani işte on yirmi çok zor ya gerçekten. elli yüz atma olasılığından on yirmi x atma olasılığı çok daha zor gerçekten. yirmi dört. Abi hiç mi vermiyorsun ya? Hiç mi adam akıllı bir şey olmuyor? Sarı. Daha hayır, olamaz. Aman Allah'ım, işte kupa geliyor. Kız gelsene kupayı be. Allah'ım ya Rabbim, köyüne mi götüreceksin? Ne yapacaksın sen kupaları, yaşlanmışsın zaten ya. Mor Allah Allah, iki dört altı yedi tane. Çok darlamaya başlamayalım. En fazla bir tane daha satın alım yaparım. Bak yeter. Ver kırmızı. Üçlük ve mor. İkisi birlikte geldi. Süper. Yani ikisi de fena değil aslında. Bak var ya, durdu durdu durdu. Son anda gözünden vurdu. Ya turnayı pek de vurdu denemez ama şey yani en azından bastığım güzel bir karla çıkardım. Kaç şu an üç bin küsürlük falan bir karım var. Aynen. Güzel güzel. Ya iki bin dört yüzden devam mı yoksa bir tık yükseltsem mi? Yükselteyim bence. iki bin sekiz yüzden devam.
Çok fazla böyle abartmadan e, iki yüz, iki yüz, dört yüz, dört yüz falan artırarak gidiyorum ben bugün. Akşamki yayına e, güzel bir şeyle, parayla girmek istiyorum. Ya artık bilmiyorum, küsuratlı müsuratlı bir şey gelirse üzerinde diyorum ben tamamlarım. Akşam güzel bir yayın yaparız. Doğar güneşimiz. <laughs> Hoppa! Doğdur güneşimi ver şu şeyi de. Ya şu kırmızıyı verseydim. Bak şimdi Allah için ya. Bu kum saatine vermemesi olayı üzdü. Sarılar, sarılar, maviler birbirinin kırmızı abi. Oo tamam. Mavi gelebilir, yeşil gelebilir. Ya size ver şu kum saatine. Altı spin var. Yani hiç boş da geçebilirim. Ben her zaman hiç yoka göre hesaplıyorum. Ayıp ettim. Sarıyı ver. Başka bir şey. iki dokuz yüz yedi yüz on iki T L'lik bir karla valla bir el daha bir satın alasım var aslında. Bence diyorum ki ben son bir defa, son bir defa diye <laughs> beş dört yüz hem de. Durdum durdum turnayı son anda gözünden vurdum kelimesine yakışır bir son el geçirdim. Umarım, çünkü gerçekten yüksek bir satın alım yaptım. altı bin T L kasa kaldı. Ha hoş, hava hoş yani. Ben bu altı binlere çıksam ben yine karlı çıkmış olurum. Kasa iki bin çıkmış olurum. Ama ve lakin beş dört yüzde kaybetmek istemiyorum. Güzel. Yeşilleri de yeşil, yeşil, yeşil. Neyse olsun, güzel. Bak şurada var ya, güzel bir satsaydı. Kaç daha? iki yüz liraydı değil mi çarpı? Güzel yani. Niye öyle iki yüz? Beş yüz. Yirmi dört. Ver şimdi Allah bismillah, bak şimdi. Telefon düşük güçlü uyarısı verdi. Ama tamam da buradan güzel bir para geldi. Devam abi, dört sıfır. Hadi oğlum. Son anda. Son satın alımda son spinde. Yoksa son satın alımda son spinde vurgun mu var? Vallahi ben de heyecandan bak güzel bir şey geliyor şuradan. Ver onu. Sonra yeşili ver. Kupayı ver. Harikasın. Tamam. Şimdi kupada sıra. Evet.
Ve sarılar, sarılar kurtar. Oba, X L. Acilen evet işte bu. Hiç yoktan iki X bence harika denk geldi. Yani satın aldığımın iki katı kadar da buradan kazanç sağlamış oldum. on altı bin T L'lik kasayla bugün Gates of Olympus'un dedenin eteklerini silkeledik. Gidiyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı, bana destek olmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum gençler. Aşağıya yorumlara kalp bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.